Moğol komutan, hükümdar Cengiz Han kimdir? Cengiz Han bin yüz altmış yedi senesinde Temuçin ismiyle dünyaya geldi. Temuçin adı demirci manasına gelmektedir. Cengiz lakabını ise daha sonradan almıştır. Babası Yesügüy Bahadır, Moğolistan'da ün kazanmış Kıyat Tatar boyunun lideridir. on üç yaşındayken kardeşini, yemek konusunda yaşadıkları bir tartışma yüzünden öldüren yoksul çoban Temuçin, Moğolistan İmparatorluğunu kurarak dönemin büyük devletleri olan Çin ve Harzemşahlara diz çöktürmüştür. Cengiz Han, zorlu bir hayat yaşamıştır. Küçük yaşta babası zehirlenerek öldürülmüş ve kabilesi tarafından dışlanmıştır. Daha sonrasında ise eski kabilesine esir düşmüştür. Buradan sonradan ordusunun generallerinden olacak olan Çilayu'nun yardımıyla kurtulmuştur. Temuçin Moğol kabilelerini tek bayrak altında toplamış, bin iki yüz on bir senesinde Pekin'e sefer düzenleyerek burayı ele geçirmiştir. Çin hükümdarı, barış için prenseslerinden birini Temuçin ile evlendirse de barış uzun sürmedi. bin iki yüz on beş senesinde Cengiz Han, Çin'i himayesi altına aldı ve sonrasında, Harzemşahlar ile savaşarak düşmanlarını bozguna uğrattı. Bazı rivayetlere göre Cengiz Han, elinde bir kan pıhtısıyla doğmuştur. Bu hal, kabilenin ileri gelenleri tarafından, savaşçı ve muzaffer bir kişi olacağına dair yorumlanmıştır. Temuçin'in üç erkek kardeşi Hazar Ke Asar, Ke Açıyun ve Temügen'in yanı sıra, bir de kız kardeşi Temulin vardı. Bekter ve Belgütey adlı da iki üvey kardeşi vardı. Cengiz Han'ın ilk karısı Börte'den dört çocuğu oldu, bunlar, Çuci, Çağatay, Ögeday ve Tulun. Cengiz Han'ın en büyük oğlu Çuci'nin babasının kim olduğuna dair hep sorular olmuştur. Cengiz Han sonrasında da bu tartışmalar devam etmiştir. Temuçin'in eşi Börte, Merkitler tarafından kaçırılmış ve bir adamın karısı yapılmıştır. Kurtarıldıktan dokuz ay sonra da doğum yapmıştır. Cengiz, çocuğun kimden olduğunu bilmediği için, oğluna Moğolca, konuk manasına gelen Çuci adını vermiştir. Yine de Çuci'ye her zaman öz oğlu gibi davranmıştır. Moğolistan'ın gizli tarihine göre, Çağatay, Harzemşahlara sefer öncesinde Çuci'nin Cengiz Han'ın yerine geçmesini kabul edemeyeceğini söylemiş, bunun karşılığında ikisi de hükümdar olamamıştır. Cengiz Han'ın ölümünden sonra Ögeday Kağan olmuştur. Zaten Çuci bin iki yüz yirmi altı senesinde babasından önce hayatını kaybetmiştir. Cengiz Han'ın ordusu, Bağdat kütüphanelerini yakıp yıkmıştır. Bu olay, insanlık tarihini etkileyen önemli hadiselerdendir.
Öte yandan bilinenin aksine, Cengiz Han İmparatorluğu'nun en geniş kara sınırları, Cengiz döneminde olmamıştır. En geniş sınırlar çocukları tarafından oluşturulmuş ve bin iki yüz yetmiş dokuz senesinde en büyük sınırlarına ulaşmıştır. bin iki yüz yirmi yedi senesinin Ağustos ayında çıktığı son seferinde hayatını kaybeden Cengiz Han, arkasında büyük bir imparatorluk bırakmıştır. Ölümünden önce geleneklere göre varisini seçmiş ve oğulları arasında paylaşım yapmıştır. on sekiz Ağustos bin iki yüz yirmi yedi'de altmış yaşındayken hayatını kaybeden Cengiz Han'ın, neden öldüğü günümüzde hala bilinmemektedir. Rivayetlere göre bacağına saplanan bir ok, attan düşmesi ya da o dönemlerde yayılan bir hastalık, Cengiz'in ölümüne sebep olmuştur. Vasiyeti üzerine atlarla mezarının üstünden defalarca geçildi. Bunun yanında, cenazesine katılan iki bin misafir dahil, mezarının yerini bilen herkes öldürüldü. Rivayete göre mezarı, Burhan Haldun Dağı'nın eteklerindedir. Cengiz Han bin iki yüz yirmi yedi tarihinde öldüğünde, Moğol Devleti'nin sınırları Hazar Denizi'nden Japonya'ya kadar uzanıyordu. Günümüzde dünyanın en büyük devletleri arasında olan Rusya, Çin ve İran gibi ülkeler, o dönem Moğollar karşısında boyun eğmişti. Tüm bunlara rağmen, Moğollar zamanla dağıldı ve Moğolistan sınırlarına kadar geriledi. Şimdilerde ise Moğolistan, üç ila dört milyon nüfusa sahip kendi halinde bir ülkedir. Sizler de anlatmamızı istediğiniz konuları yorum olarak yazabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.